İspinoz Alemi ve Hobi kanalından herkese merhabalar. Bugün Brinsea kuluçka makinemizi aldık. Kurulumunu, dizaynını, çalışma şeklini anlatacağız arkadaşlar. Öncelikle şunu anlatayım. Kutunun içerisinden iki adet viyol çıkmakta. Yani birisi tavuklar için, birisi bıldırcın türleri için. Yani o boyuttaki yumurtalar için. Ama biz bayisinden istettik. Bizim için üç D olarak yazıcıdan çıkarttıkları finch türleri için hemen yumurta örneği göstereceğim. Finch türleri için bu şekilde viyoller hazırlattık. Bu viyoller sayısı elli bir adet oluyor. Bu küçük bir insanımız için. E, büyüğü için sanırım yüz, takriben yüz civarı bir sayı olacaktı ama bizim kümes için elli bir adet bizim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde dönmesi var. Ee, onun haricinde değinmem gereken ne var? Şimdi bunu şu şekilde taktığımız zaman zaten ayarlı bir şekilde elimize geliyor. Bizim finch türleri için otuz yedi buçuğa dereceye, nemi de elli beşe ayarlanmış hale geliyor. Ee, onun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi bu hortum ne işe yarıyor arkadaşlar? Zaten sarılı bir şekilde burada duruyor. Bu hortumun iç tarafı, şöyle göstereyim. İç tarafı şu şekilde şuradan gösterdiğimiz bu nem kağıdının üzerine damlatılacak arkadaşlar. Nem kağıdı da buradan içeriye fan yardımıyla içeriye nem vermeye yarıyor. Yani hortumun işi, görevi budur arkadaşlar. Onun haricinde hortumun ucunu, yani mekanizmanın içinde olan bir yere değil de ekstra bir, biz şöyle bir pet şişe edindik. Ucunu deldik. Şöyle açayım. Bunu buraya arkadaşlar ucunu batırıyoruz. Yani herhangi bir içine su doldurma ya da itme, pompalama durumu biz yapmayacağız. Sadece içeriye doğru hortumu sokuyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Onun haricinde şöyle bir adaptörle geliyor. Adaptörümüzü de açalım. yirmi beş watt elektrik tüketen bir cihazımızdır. Kuluçka süresi boyunca tavuklar için şöyle bir sistem var arkadaşlar. Sadece tek, tek kuluçka kullanılmıyor. Yani bir kuluçka süreci var, bir de çıkım süreci var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taktık prizi, çalışmaya başladı. Şu anda yirmi altı dereceye nemimiz artmış olduğunu bize gösteriyor.
Biz içerisine beş adet Bengal, beş adet de Parrot Finch yumurtamızı atacağız. Bugünün tarihini alacağız. Takriben on altı on yedi günde çıktıklarını bildiğimiz için o tarihte yine kontrollerini sağlayacağız. Tabi ara ara yine kontrollerini yaparız. Kontrollerini sağlayacağız. O kontrollerde çıkan yavruları alıp e, sahte yumurtaya oturttuğumuz bengallerin altına atacağız arkadaşlar. E, sistemi o şekilde yapmayı düşünüyoruz. Verim alacak mıyız? Onu zamanla göreceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, burada yirmi yedi nokta dört, yirmi yedi nokta beş olarak arttırıyor derecemizi. Derecemizi otuz yedilere kadar çıkartacak. Şu anda amacımız budur. Şimdi hemen nasıl çalışacağımızı da size göstermiş olalım. Şöyle bir yine fişi çekelim. Arkadaşlar kutuyu her açışımızda fişi çekelim ki ayarı bozulmasın. Bakalım damlatma yapmış mı? Henüz yapmamış. Çünkü nemi zaten atmıştı. Şimdi burada arkadaşlar Bengal'in üzerine bugün ayın on altısı. on altımızı yazalım. on altı B. on altı gün olarak on altı Bengal'de Bengal yumurtası olduğunu belli edecek olan notumuzu yazdık. on altı B. Şu şekilde arkadaşlar hepsini kuluçka makinemize oturttuktan sonra şöyle, şöyle yönünü yukarı doğru verelim. Brinsamızı kapağını oturtup fişe takılı bırakacağız. Mekanizma devreye girecek. Mekanizma devreye girdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi derecesini gösterecek. yirmi yedi nokta yedi. Evet. Bunu suyu çekerek nemini arttıracak. Ve yine fan yardımıyla tüm içerisindeki bölgeye aktarmaya çalışacak. Sıcaklığımızı da dediğimiz gibi arttıracak. Bu şekilde kuluçkamız ayın on altısında başlamış oldu arkadaşlar. on altı veya on yedi gün sayıp çıkan yavrularımızı alıp sahte yumurtaya oturttuğumuz bengalin altına atacağız. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Onun haricinde aktarmam gereken bilgi olarak şimdi bu kuluçka makinelerini arkadaşlar, e, misal veriyorum. Şurada dört yumurta yapmış bir kuşumuz var. E, bunun beşincisi veya altıncısı gelecek. Bunlar geldiği zaman bir daha ekleme yapacağım. Şöyle yapılıyor bu ekleme. Şimdi bu Gün saat akşam altı. En az sekiz saat arkadaşlar makinemizi açmıyoruz. Nedeni ise şu: makinenin e, ayarının bozulmaması adına. Çünkü belli bir sıcaklık dengesi, yumurtaların e, doğal bir yapısından ötürü sekiz saatte bir açabiliyoruz arkadaşlar. Zaten sekiz saatte bir işimizi görür. Ben bunu üç günde bir olarak e, kendime kural edineceğim. Yani mesela bunlar şu anda son yumurtasını yapmış bile olsalar üç gün sonra bunu açacağım. Çünkü sürekli açıp yumurtalara zarar da vermek istemiyorum. Arkadaşlar dediğimiz gibi yani benim amacım burada kayıpları en aza indirmek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar derece otuza yükseldi. Size biraz ters geliyor olabilir ama şu an derece otuz, nem elli altı. Bu şekilde arkadaşlar. P dediğimiz herhalde aşağı doğru indiriyor nemi. Çünkü biz elli beşe ayarladık. elli beşe indirdi. Şu anda elli beşte sabitledi. Derece ise artıyor. Bu şekilde arkadaşlar edineceğim, vereceğim bilgiler şu an bunlardır. Yine süreç hakkında video atmaya devam edeceğim. Varsa sizin sorularınız başka konular hakkında e, yorumlara da yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Video çekerim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize güzel bakın. Hayırlı, bol hobiler, bol üretimler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.